Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama sonsuz salat ve selam olsun. Ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe rama nass-ı kat'îsiyle ve ehl-i tahkik, umum müfessirlerin tahkikiyle ve umum ehl-i hadisin ihbarıyla Gazve-i Bedir'de şu ayet haber veriyor ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir avuç toprak ile küçük taşları aldı. Küffar ordusunun yüzüne attı. Şâhetil vücuh dedi. Şâhetil vücuh kelimesi bir kelam iken onların her birinin kulağına gitmesi gibi o bir avuç toprak dahi her bir kafirin gözüne gitti. Her biri kendi gözüyle meşgul olup hücumdayken birden kaçtılar. Hem Gazve-i Huneyn'de başta İmam-ı Müslim olarak ehli hadis haber veriyorlar ki, Gazve-i Huneyn'de Bedir gibi küffar şiddetle hücum ederken yine bir avuç toprak atıp şahetil vücuh diyerek her birinin kulağına bir şahetil vücuh kelimesi girdiği gibi biiznillah her birinin yüzüne bir avuç toprak gitti. Gözleriyle meşgul olup kaçtılar. İşte Bedir'de ve Huneyn'deki harika olan şu hadise esbab-ı adi ve kudret-i beşer dahilinde olmadığından Kur'an-ı Mucizül Beyan ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe rama ferman eder. Yani o hadise kudret-i beşer haricindedir. Kuvve-i beşeriye ile değil, belki fevkalade bir surette kudret-i ilahiye ile olmuştur. Gazve-i Uhud'da Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam'ın halazadesi olan Abdullah İbni Cahş harbederken kılıncı kırıldı. Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam ona bir değnek verdi. O değnek onun elinde bir kılınç oldu. Onun ile harbetti. O eseri mucize olan kılınç baki kaldı. Başta Buhari ve Müslim, Kütüb-ü Sahiha haber veriyorlar ki, Gazve-i Hayber'de Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam, Ali-i Haydari'yi bayraktar tayin ettiği halde, Ali'nin gözleri hastalıktan çok ağrıyordu.
Resul-i Ekrem Aleyhisselâtü Vesselâm tiryak gibi tükrüğünü gözüne sürdüğü dakikada şifa bularak hiçbir şey kalmadı. Sabahleyin Hayber Kalesi'nin pek ağır demir kapısını çekip elinde kalkan gibi tutup kaleyi Hayber'i fethetti.